Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünya üçüncüsü Doktor Klama benden aldığı yenilgiden sonra bir rövanş maçı istediğini söylemişti. İşte o rövanş maçını gerçekleştirme anı bugün. Rövanş maçımız birazdan başlayacak. Umarım yeniden alacağımız bir galibiyetle dünya üçüncüsüne gerçekten dersini vermiş oluruz. Bundan sonraki hedefimiz dünya ikincisi veya birincisini yenip artık en zirvedeki kişileri devirerek bu oyundaki gücümüzü ispatlamak arkadaşlar. Bundan sonraki videolar eğer şu birinci ve ikinci ile olursa çekeceğim. Yoksa daha çekmeyeceğim. Dünya üçüncüsüyle olan rövanş maçımız başlıyor. Hadi bakalım. Evet, başlatalım maçımızı. Ben başladım. İleriye doğru ilerliyoruz. Tekrar ilerleyeceğim. Üstünden atlarsa daha önce üzerinden atlamış olduğu maçta onu yenmiştim. Evet, bak bu sefer üstünden atlamadı. Çünkü benim üzerimden atladığında daha önce bu yenilgi tattı. Farklı bir taktik deneyecek bana karşı. Evet, önümüzü kapattı. Böyle durumlarda biliyorsunuz hemen kendimize 1, 2 ve 3 tane yol açma yöntemini kullanıyoruz. Evet, şimdi üstünden atladı. Hemen önüne set çekip müdahale etmemiz gerekiyor. Evet, o da benim önüme set çekti arkadaşlar. Bu tarz durumlarda rakibinizi şöyle bir alta gönderecek olan hamleyi yapmanız her zaman size avantaj sağlayacaktır. Bakın şu hareket hem de buraya koyduğumda benim için dünya turu yememe anlamında bir savunma taktiği olacak arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Evet, o şekilde uzattı. Biz de uzatalım bu tarafa doğru onu arkadaşlar. Tekrardan yolumuzu uzattı. Evet, şuradan burayı kapattığı zaman bizi dolaştıracaktı. Veyahut da şurayı kapatıp daha sonraki hamlede burayı kapatarak bize bir dünya turu attıracaktı. Burada hemen savunma hattını kurduk ve dünya turu olasılığını engelledik arkadaşlar.
Evet, şimdi o da dünya turu yememek için burayı kapattı. Kendine önlem aldı. İki taraf var seçeceği. Ya buradan gelecek veyahut da buradan dolaşacak. Bakalım. Ben ilerlemeyi tercih ediyorum. Evet, bakın şuraya koyarak beni yukarıya göndermek istedi. Ben bunu avantaja nasıl çevirebilirim? Şuraya bir taş koyarsam burada kendime ince ve uzun bir koridor oluşturabilirim. Hemen o koridoru oluşturmam gerekiyor. Evet. Bu şekilde şu bölgede beni uzatamayacak ve böyle ince uzun bir koridorla gidiş yolumu hazırlamış oldum. Evet, bakın o da hemen kendine bir yol yaptı arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkalım. Evet, şöyle üzerinden atlayıp bu tarafa doğru gelmesini bekliyordum ama gelmedi. Çünkü buraya doğru gelseydi hemen burayı kapatacaktım ve geri gitmek zorunda kalacaktı. Ben de aşağı doğru ineyim. Ben yoluma devam etmek istiyorum. Evet. İlerledi. Arkadaşlar bakın, ya burayı kapatabileceğim ya da burayı kapatabileceğim. İki ihtimalinde şu anda devam etmesini istiyorum. Eğer uyanıklık yapar da şurayı hemen kapatırsa ben onu buralarda oyalamaya çalışacağım. Ve kendi koridorumu kullanacağım. Ama onun da bu koridoru kullanmasına izin vermeyeceğim. Eğer burayı kapatmazsa şuraya bir taş koyarak hem burayı hem burayı kapatma ihtimalimi artıracağım. Bakalım ne yapacak. İlerledi. Evet, artık hamlemi yapmalıyım ve hem burayı veyahut da burayı iki taraftan birini kapatmayı tercih edecek. Oo, müthiş bir hata geldi. Şurayı kapatmalıydı. Ancak bilmiyorum niye böyle yaptı. Şurayı açık bıraktı arkadaşlar. O zaman ben burayı kapatıp onu buradan buraya kadar uzatabilirim. Ve öldürücü hamlemizi yapalım. Evet, burayı kapattım. Artık maç bizim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adımda ben bitirişe gidiyorum. Ve buralarda şu bir tane taşı var ama hiçbir şekilde beni uzatacağı bir alan yok. Ve galibiyet bizim arkadaşlar. Sağdan çekildi. Evet, dünya üçüncüsünü rövanş maçında da devirmeyi başardık. Osmanlı tokadının tadına bir kez daha baktı. Artık bizimle bir daha maç yapmayı düşünmeyecektir herhalde.
Videomuzu beğenmeyi ve alt kısımda yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dünya ikincisi veya dünya birincisi ile maç yaparsam yeni paylaşımlarda bulunacağım. Artık Koridor Zeka oyununda dünya üçüncüsünü iki kez üst üste yenerek onlara gerçek gücümüzü gösterdik. Artık hedefimiz en üste çıkmak, zirveye yerleşmek arkadaşlar.